Selam, kolay ve pratik bir tarif ile geldim. 4 adet orta boyutta patatesimi yıkayıp soymaya başlıyorum. Ben patatesimi soyarken sizler de kanalımızı bu videomuz ile keşfettiyseniz kanalımıza ücretsiz abone olarak zil bildirimlerini açmayı unutmayın. Videolarımızın devamlı olması adına beğeni ve yorumlarla desteklerinizi bekliyorum. Ayrıca videolarımı sosyal medya hesaplarınız üzerinden paylaşarak kanalımıza destek olabilirsiniz. Şimdiden destek olan herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Patateslerimi soyduktan sonra tekrar yıkayıp kesme tahtamı bıçağımı alarak elma dilimi şeklinde hazırlıyorum. Diğer tüm malzemelerimi tek tek yıkayıp hazır ettim. Sadece 500 gram tavuk etim var. Onu da kare şekilde küp küp doğrayıp uygun bir kap içerisine alıyorum. Dilerseniz beyaz et ya da kırmızı et kullanabilirsiniz ya da kullanmadan sadece sebzelerle de yemeğinizi oluşturabilirsiniz. Geniş bir borcam alarak içerisine bir kase brokoli, bir kase karnabahar ve doğramış olduğumuz patatesleri ilave ediyoruz. 3 adet doğramış olduğum soğan, birer adet kırmızı ve yeşil kapya biber, 1 adet havuç, 1 kase küp küp doğradığımız domates, 8-9 diş sarımsak ve tavuğumuzu ilave edip hemen sosumuzu yapmak üzere 1 yemek kaşığı salça, baharatları arzu ettiğiniz ölçüde ilave edebilirsiniz. 4-5 yemek kaşığı da sıvı yağ ya da zeytinyağı ilave ettikten sonra 1 su bardağını da dökerek karıştırıp yemeğimizin üzerine dökelim ve güzelce harmanlayıp fırınımıza verelim. 160 derecelik fırında 45 dakika kalması yeterli olacaktır. Şimdiden deneyenlere afiyet bal şeker olsun. Bugünkü videomuzu da burada sonlandırıyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.